O da ırmak karıcı. Yani yazları kuruyor ama böyle fevkalade bir akardı.
Mahallede elektrikler kesildi. Arızaya bildirdim. Arızadaki arkadaşlar gelip kontrol edince yolun heyelan olduğunu, direklerin yıkıldığını gördüler. Baktım ki vaziyet bu işte, görüyorsun. Yukarıdan aşağı kocaman bir parça kopmuş. Aşağı yukarı 100 metrelik bir alan yukarıdan aşağı heyelan olmuş. Gelmiş kapatmış oraları.
Evimin, iki tane evimin de bir tane hasar gördü. Şu anda durumları çok iyi değil şu anda.
Konumdan mı bakıyorsun? Doğrudur.
Ya pardon, yarım metre yüksek bunda heyelan durmuş. Ben temizlemeye çalışıyorum ama ne kadar kavuşturabilirim bilemiyorum. Hasarım çok fazla büyük. Televizyon falan hepsi düşmüş. Dolap düşmüş. Mutfağın lavabo taşı falan hepsi yerinden oynamış, dökülmüş yere. Ya bir şey kullanacak durumu kalmamış içeride.